Ha. Deli Demir sensin demek. Demirleri imana getiren meşhur demirci sensin ha?
Demirler imana gelir de beyim. Körleşmiş kalpler aynı hizaya gelmez. Buyur. Ne istersin benden?
Adalete hesap vermeni.
Adalete mi? Kimin adaletine?
Benim adaletime tabii ki.
İyi ya. Sual et de cevap gelsin o vakit.
Ertuğrul'un nerede olduğunu sorsam bana yerini söyler miydin Deli Demir?
Ha, senin adaletin Ertuğrul Bey'imi arar ha. Bak beyim, eğer Ertuğrul Bey'im devletine, töresine, otağına ihanet etseydi eğer, orsumun üstüne kafasını koyup kendi çekicimle ezerdim. Kılım bile kıpırdamazdı. Ne sana ne de zerrece itibar etmedim o elindeki emir müsveddesine de asla tevessür etmezdim.
Ertuğrul nerede? Damadın olacak o Turgut Alp, sonra öteki Doğan Alp. Obadan firar eden o 12 hain ve onlara katılan diğer Alpler. Bu kadar çok hain yetiştirmeyi nasıl başardınız ha?
Ya beyim sen, <laughs> sen hangi tarlanın ürünüsün?
Ben çok sabırlı adamımdır Deli Demir. Lakin sabrın da her şeyin de bir sonu vardır. Nasıl olsa bülbül gibi öteceksin. Anladın?